Merhaba. Bugün hep beraber Spor Dünyası 04 kanalının ilk videosuyla karşınızdayız. Yanımızda Ali var ve Mikail. Kanal sahibi Ali ama ben konuştum başta. Bir sonraki videoda o konuşacak.
He. Olay böyle işte.
Tamam, öncelikle Ali'ye konuşmayı veriyoruz. Ali, haber bülteni gibi. <laughs>
Futbol bildiğiniz gibi ayakla oynanıyor. Şut, pas, çalım her şey içinde ve diğer videolarımızda hepsini öğreneceğiz, yapacağız. Yani bu da formasız gelemezdim. Formasız gelemez. Futbolda kalecilik, oyunculuk, defans, forvet ve orta saha, sağ kanat, sol kanat gibi oyuncular var. Şimdi birkaç kart.
Yedek oyuncuyu unuttun.
He, şimdi yanımızda biz erkeğiz. Erkek kartları lazım. Bizim yanımızda ne var? Kız kartları var. Yeni açtık.
Onlardan daha sonra bahsedeceğiz Ali.
Ha.
Onlar da 3. öğretim videosunda falan bahsedeceğiz.
Evet. Şimdi bu konuya Biko'yu çağırıyorum. Biko. Evet. Senin sıra. Basketbol.
Ha, basketbolda. Basketbol elle oynanan bir oyun. Basketbolda yürümek için yani her iki adımında bir top sektirmen gerekiyor. İkiden fazla sektirirsen faul oluyor. Öyle bir oyun. Pota oluyor. Potaya basket atmaya çalışıyorsun. Ayrıca hareketler var. Altından top geçirme, el değiştirme gibi hareketler var. Bunları da basketbolda ilerleyince öğreneceğiz. Ben konuşma sırasında Ali'ye aktarıyorum. Ali, sen voleybolu ve boksu anlat. Çünkü ben boksa gitmiyorum.
Voleybol elle oynanıyor ama topu yere düşürmek yok. Elimizin güçlü olması gerekiyor. Smaç basmak için sert ve parmak bas ve voley. Ve voleybolda %100 kadınlar oynuyor. Her izlediğinizde kadın görebiliyorsunuz ama bir gün baktım ki Polonya'nın bir maça çıkmış erkekler. Hemen baktım. Bir baktım Polonya yeniyor. İtalya yenemiyor. Şimdi boksu anlatıyoruz. Boks herkesin bildiği gibi Muhammed Ali ünlü bir boksçu ve boksunu nasıl her şey yaptığı gibi gösterir. Hep hareketli olmalısınız. Bunun gibi. Şimdi onlar çıplak elle oynarken biz Bu eldivenlerle oynuyoruz.
Bunu bir tane vurmak için insan olarak düşünebilirsin.
Yahu! Biraz güçlüyüm de.
Niye su sesi?
Çünkü içinde su var şu anda.
Neyse gel.
Hemen
Arka plana alalım bunu.
ve bu ilk videomuzda tanıtım yaptık. Şimdi diğer video sporu anlama tanıtım videosu.
2'yi izleyin ve sporun devamını öğrenin.
Spor yapmayı unutmayın.
Videomuz bu kadardı. Anladınız mı sporu?
Kanala abone olun.
Ve like atın.